Şeytana Allah'a sığınırım. Tövbe suresi yüz on beş. Bir topluluğa Allah hidayet verdikten sonra, yani imanı, Kur'an'ı öğrettikten sonra, Allah'tan korkmayı öğrettikten sonra, korkup sakınacakları şeyleri kendilerine açıklayıncaya kadar, yani Allah'ın hükümlerini açıklayıncaya kadar onları sapıklığa sürükleyecek değildir. Yani onlar o konuda günahkar olmazlar. Onları Allah belanın içine çekmez. Onlara bir kötülük gelmez. Masum oluyorlar bilmedikleri için. Yani bilmemek bir mazeret oluyor.
İnşallah.
Eğer Cenab-ı Allah bildirirse, şahıs anlarsa ondan sonra sorumlu oluyor.
Evet.
Bildirilmediğinde sorumluluk yok.
İnşallah.
Samimiyeti yeterli olmuş oluyor. Gerçek şu ki göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Göklerin ve yerin mülkü. Yani bütün ay, güneş hepsi ve yerin mülkü.
Evet.
İstisna var mı? Yok.
Evet.
Yerin tamamı Allah bana ait diyor. Ya adam çıkıyor şu kısım bana ait diyor.
Evet.
E o zaman olmaz. Şu arazi bana ait diyor. Allah benim diyor. O da benim diyor. Doğrusu Allah'a ait olmaz. O oranın bekçisi olur.
Evet.
Allah onu bekçi kılmış. Onun için ben bekçisiyim diyebilir. Yani mülkün sahibiyim diyemez. Mülkün sahibi ma, değil mi? Ayette de uzun uzun anlatıyor. Diğer ayetlerde belirtiyor. Hep Allah'tır.
Evet.
Diriltir ve öldürür. Mesela daha ortada hiçbir şey yokken kadın hamile kalıyor.
Evet.
Bir süre sonra koskoca bir delikanlı oluyor. Bu dirilmiş oluyor.
Evet.
Daha önce hiç yok ortada. Belki onun atomları bir parçası bir domateste, bir kısmı ekmekte, bir kısmı bir ette, bir kısmı fasulyede ona ait atomlar dağılık vaziyette duruyor.
Evet. Evet.
Babasında, annesinde o atomlar bir araya geliyor. Bakıyorsun aslan gibi delikanlı olmuş.
Evet.
Andolsun Allah, şeytana Allah'a sığınırım. Peygamberin muhacirlerini ve ensarın üzerine tövbe ihsan etti. Tövbe Müslümanlar için çok önemli bir ibadet. Hamd etmek gibi.
Evet.
Eski Anadolu anneleri, teyze hep estağfurullah, estağfurullah diye gezerler.
Evet.
Bir şey oldu mu mesela dedim, bir, bir laf söylenir hemen estağfurullah der.
Evet.
E, estağfurullah zikri önemli. Allah'tan bağışlanma dilemek. Ki onlar içlerinde bir bölümünün kalbi neredeyse kaymak üzereyken ona güçlük saatinde tabi oldular.
Bak, kalbinin kayması da insanın mevzu bahis olabiliyor. Yani böyle bir tehlike var. Bak, içlerinden bir bölümünün.
Evet.
Her, hepsi değil. Kalbi neredeyse kaymak üzereyken, yani insanın aklı bir anda gidebilir, imanını kaybedebilir, zaafa uğrayabilir.
Evet. Evet.
Din telkinle kaim, güçleniyor.
Evet. İnşallah.
Ona güçlük saatinde tabi oldular. Yani zorluk zamanında tabi oldular güçlük saatinde.
Evet.
Güçlük saati çok makbul. Kolaylık saatinde tabi olmak herkes yapar.
Evet.
Ama güçlük saatinde saldırı var, baskı var, tehdit var, açlık, korku, soğuk, uykusuzluk hepsi.
Evet. Evet.
Güçlük saatine tabi oldular. Sonra onların tövbelerini Allah kabul etti. Çünkü o onlara karşı çok şefkatlidir, çok esirgeyicidir. Allah'ın vasfı.
İnşallah.
Hem çok şefkatli ve çok esirgeyici.
Evet. İnşallah.
Geri bırakılan üç kişi de üç kişiyi de bağışladı. Öyle ki bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmişti. Geride kalıyorlar. Onlar tabii bir kendilerini kurtuluşta görerek o şekilde yapıyorlar. Savaşa gitmiyorlar. Yani mücadeleye, Müslümanlar mücadeleye gidiyor, tebliğe gidiyor, İslam'ı yaymaya gidiyor.
Evet.
Yani küfürle mücadele ediyorlar. Onlar gitmiyorlar.
Evet.
Ama bir süre sonra Müslümanlardan ayrı kaldıkları için vicdan azabı çekiyorlar.
Evet.
Temiz Müslümanlarda bu olur. Vicdan azabı çeker. Mesela bir şey yapar, sonra bakarsın geri dönmüş, gelir.
Evet.
Allah beni affetsin, yanlış yaptım der.
Evet.
Değil mi?
Evet. İnşallah.
Çok rastlanan bir şey. Bak öyle ki bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmişti. Nefisler de kendilerine dar, sıkıntılı gelmiş. Mesela kalbi sıkılıyor.
Evet.
İçi sıkılıyor, vicdan azabı çekiyor. Bu iman alameti.
İnşallah.
Yani yüreği ferah ferah gidip geziyorsa yaptığı rezilliğe rağmen bu çok kötü. Ama yaptığı yanlışlığa rağmen e, o yanlışlıkta direnmiyorsa ve vicdan azabı çekiyorsa bu makbul. Onun dışında yine Allah'tan başka sığınacak olmadığını iyice anladılar bak, iyice.
Evet.
Çünkü başka türlü sıkıntılar gidip ölecek sıkıntıdan. Allah'tan başka sığınacak e, olmadığını iyice anladılar. Sonra tövbe etsinler diye onların tövbesini kabul etti. Bak, tövbe etsinler diye tövbesini kabul etti.
Evet.
Bu mesela sır dolu bir ayet.
Evet.
Şüphesiz Allah o tövbeleri kabul edendir, esirgeyendir. Bunun için bir sure inmiş, Tövbe suresi diye.
Evet.
Özel bir suredir, dokuz, dokuzuncu sure.
Evet.
Ey iman edenler, Allah'tan sakının ve doğru, sadıklarla biri olun. Mesela ahir zamanda kimle biz beraber olacağız? Mehdi ile.
İnşallah.
Kimle? Mehdi talebeleriyle, doğru ve sadıklar.
Evet.
Kimle? İsa Mesih'in talebeleriyle. Doğru ve sadıklar. Onlar ahir zamanın has talebeleri.
Evet. İnşallah.
Yani samimi, muttaki müminlerle beraber olacağız.
Evet. İnşallah.
Yok, açık, farz olan bir ifade. Ey iman edenler, bak bütün Müslümanlara sesleniyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Allah'tan sakının, yani helale harama dikkat edin. Cehenneme gitmekten sakının. Ve doğrularla birlikte olun, sadıklarla birlikte olun. Sadıkun.
İnşallah.
Sadık ne demek? Davasına, Allah'a, kitaba, İslam'a, vatana, bayrağa sadık.
Evet.
Vefasız değil, kahpe değil, kalleş değil, bana ne demiyor, umursuzluk yapmıyor.
Evet. Evet.
Gece gündüz Allah için, kitap için, iman için mücadele ediyor.
Evet.
Bu nedir? Bir sadakat.
Evet.
Bu sadıklar topluluğuna ne deniyor? Sadıkun, sadıklar. Medine halkına ve çevresindeki bedevilere Allah'tan, elçisinden geri kalmaları, kendi nefislerini onun nefsine tercih etmeleri yakışmaz. Peygamberi yalnız bırakıyorlar.
Evet.
Kendi nefsini tatlı buluyor. İşte çocuk evlenecek diyor, işim var diyor, ticaret yapıyorum diyor. Peygamberi yalnız bırakıyor. Ahir zamanda da Mehdi'ye karşı insanlar böyle bir tavır gösterecektir. O yüzden küçük bir topluluk. Adam kendi işinde gücünde olacak, çoluğuna çocuğuna bakacak, aman aman tehlikeliler diyecek, yanaşmayalım diyecek. Yanaşmayacak. Aynı şekilde bak Medine halkına, yani Medine büyük şehir.
Evet.
Medine halkına ve çevresindeki bedeviler, yani o Medine'nin varoşlarında oturan, e, yani biraz köy kökenli olan insanlara, bedeviler.
Evet.
Bak bir şehir merkezinde oturanlar var ve şehrin varoşlarındaki e, köy kökenli olan insanlar, bedeviler.
Evet. Evet.
Onların tümüne Allah'ın elçisinden geri kalmaları, kendi nefislerini onun nefsine e, tercih etmeleri yakışmaz. Yakışmaz ne demek? Haram.
Evet.
Karşılığı ne? Cehennem.
Evet.
Bu gerçekten onların Allah yolunda bir susuzluk, bir yorgunluk, susuzluğa dayanacak.
Evet.
Yorgunluk, yorgunluğa dayanacak. Dayanılmaz bir açlık, ona da dayanacak.
Evet.
Kim meydana getiriyor? Allah meydana getiriyor. Kafirlerin, kafirleri kin ve öfkeyle ayaklandıracak bir yere ayak basmaları. Mesela bir yerde bir fosil sergisi yapıyorsun.
Evet.
Değil mi? Bir yerde tebliğ yapıyorsun.
Evet.
Bir yerde mesela İslam'ı, Kur'an'ı anlatıyorsun. Bir yayın olabilir bu. Televizyon yayını da olabilir bu. Akıl almaz ızdırap verir küfre.
Evet.
Yani içi içini yer, çektiği acıyı ben tarif edemem öyle insanlar. Ya kemikleri çatırdar ızdıraptan. Allah din anlatılıyor diye çok bunalır. Bak e, kafirleri kin ve öfkeyle bak. Hem kine sebep hem öfke. Öfkede de çok sıkılıyor. Kinden de öfke çok bunaltır insanı. Öfkede mesela tansiyonu çıkıyor, <laughs> şekeri yükseliyor, baygınlık geçiriyor, ölecek gibi oluyor. Bazen ölen de var. Ayette diyor onun için Cenab-ı Hak kin ve öfkenize ölün diyor. Ölüme sebep olur bazen. Kafirlerin kin ve öfkeyle ayaklanacak bir yere ayak basmaları ve düşmana karşı bir başarı kazanmaları karşılığında, mesela vatana düşman, mesela nedir? P K K, nedir? Türk milletinin düşmanı. Onlara karşı bir başarı nasıl olur? Darwinizm, materyalizm alt edilmesi. Bir imani sergi, kitap dağıtmak. Düşmana karşı bir başarı kazan, bak başarı kazanmaları karşılığında mutlaka onlara bununla salih bir amel yazılmış olması nedeniyledir. Salih ne demek? Cenab-ı Allah onların salih, samimi olduklarını yazıyor. Yazıldıysa bu salih, samimi diye, o cennetlik demektir. O nedir? Allah'ın rızasını kazanmış demektir. Allah'ın salih kulları arasına girmiş oluyor. Salihun ve salihat. Saliha kadınlar. Şüphesiz Allah iyilik yapanların ecrini kaybetmez. Diyor ki ya diyor, bu kadar iyilik yaptık. Ne olacak böyle diyor. Kim, hiçbir insan takdir etmiyor diyor. Ya seni Allah her anını görüyor. Her konuşmanı görüyor. Seni Allah takdir edecek. Değil mi? Allah rızası için yaptığına göre. Ya Allah her anını görüyor, duyuyor. Ve sen daha doğmadan, senin baban, ceddin de doğmadan sen onu yap, bitirmişsin Allah katında. Sen o anda yaptığını zannediyorsun ama daha dünya kurulmadan sen onu yapmışsın. Allah katında bitmiş. E nasıl Allah'ın haberi olmaz? Allah iyilik yapanların ecrini kaybetmez diyor. Adam kayboldu zannediyor. Bak kaybetmez diyor. Çok manidar o ifade. Ecrim unutulur gider ya diyor yaptığım iyilik. Hatta halk arasında vardır ya, sen iyiliği al, e, oluştur, denize at. Balık bilmezse Halik bilir derler. Allah bilir. Değil mi? Orada amaç balığın bilmesi değil zaten. Allah'ın bilmesidir. E Allah da mutlaka bilir.
Küçük büyük infak ettikleri her nafaka ve Allah yolunda açtıkları her vadi mutlaka Allah yaptıklarının daha güzeliyle onlara karşılığını vermesi için bunlar onlar adına yazılmıştır. Bak küçük büyük infak ettikleri, ya diyor ben fakir adam, benim infakımdan ne olacak diyor. Mesela bir lira infak ediyor, bir lira. Ya diyor bak o adam bir trilyon infak etti diyor. Ben fakirim bir lira infak ettim diyor. Halbuki onun bir trilyonu, onun bir lirası aynı oluyor sevap açısından. O fakir olduğu için, o da zengin olduğu için aynı derecede oluyor. O onu bilmiyor. Onun daha fazla kazandığını zannediyor sevabı. Büyük infak ettikleri, bak küçük ve büyük infak ettikleri her nafaka. Yani Allah için harcadıkları para, insanlara verdikleri para. Allah yolunda açtıkları her vadi, arabayla mesela dağ üstünde oluyor şehir, oraya çıkıyor, daha aşağı iniyor, aşağı yukarı çıkıyor. Açtıkları her vadi, yani caddeler, sokaklar, vadiden kasıt bu. Ara sokaklar, ana caddeler. Neyle? Arabayla olur, yürüyerek olabilir, otobüste olabilir. Açtıkları her vadi mutlaka Allah yaptıklarının daha güzeliyle onlara karşılığını vermesi için bunlar onlar adına yazılmıştır. Ne demek? Kaderlerinde diyor Allah. O anda yapıyorsunuz demiyor Allah. Yazıldığı için yapıyorsunuz diyor. Yazılmıştır diyor. Müminlerin tümünün öne fırlayıp çıkmaları gerekmez. Yani hepsinin tebliğ yapmaları gerekmez diyor Allah. İslam'ı yaymaları gerekmez. Öyleyse onlardan her bir topluluktan bir grup çıktığında, yani tebliğ için, İslam'ı yaymak için çıktığında, bir grupta dinde derin bir kavrayış edinmek, e, tafakkuhta bulunmak ve kavimleri kendine geri döndüğünde onları uyarmak için e, geride kalabilir. Yani ilmi araştırmalar, mesela Darwinizme, materyalizme karşı araştırma, Kur'an araştırmaları, Kur'an'ın yeterliliğini anlatmak, hurafelere karşı hazırlık yapmak, onunla ilgili belgeleri bulmak, onunla ilgili detaylı delilleri ortaya koymak. Çünkü o tebliğ yapıyor ama tebliğ yaparken araştırma yapamaz. Ee, sen araştırma yapacaksın, o tebliğe gidecek. O tebliğden döndükten sonra o tebliğden dönen araştırmaya devam edebilir. Sen gider tebliğ yaparsın. Araştırma yapan da tebliğ yapar. Araştırma, inceleme, bilimsel birikim, e, kültür geliştirme, Bir konu, bir ibadet, o öğrendiklerini gidip insanlara anlatmak da bir ibadet. Yani Müslümanın iki yönü oluyor. Bir araştırıp, inceleyip bilgisini artırması ibadet. Bir de öğrendiklerini gidip anlatması ibadet. Hayatına hakim olan iki ana unsur Müslümanın. Açken de yapacaksınız diyor, yorgunken de yapacaksınız diyor Allah. Her halükarda yapacaksınız diyor. Kavimleri kendilerine geri döndüğünde onları uyarmak için geride kalabilir. Umulur ki onlar da kaçınıp sakınırlar. Yani mesela bak ben yeni bir bilgi edindim diyor. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış. O da öğrendiğinde kaçınıp sakınıyor. Yeni yeni bilgiler edinmiş oluyor. Öğrendikçe gidip anlatıyor. Öğrendikçe gidip anlatıyor. Umulur ki diyor Kur'an'ın, Kur'an'da çok nezaketli bir üslup vardır. Cenab-ı Allah müminlere karşı çok hoş bir üslupla ifade eder. Mesela ki umulur ki diyor. Onlar da kaçınıp sakınırlar. E sıkıysa kaçınıp sakınmasın zaten. Ama Allah umulur ki diyor. Yoksa zaten farz bu. Umulur ki de, demek farz demektir. Ey iman edenler, inkar edenlerden size en yakın olanlarla mücadele edin. Sizde bir güç ve caydırıcılık görsünler. Yani ilminde, irfanında, kültüründe, kalitende, anlatım yöntemlerinde e, müthiş bir güç ve caydırıcılık görecek. Ve bilin ki gerçekten Allah takva sahiplerle beraber, eğer siz müminseniz ben size zaten yardım edeceğim. Ve mutlaka karşı taraf yenilecek diyor Allah. Siz de mutlaka galip geleceksiniz. Veya P K K ile mücadelede mesela Türk ordusu için düşünüldüğünde ayet. Ey iman edenler, inkar eden, inkar edenlerden size en yakın olanlarla mücadele edin. En yakın işte Türkiye'nin içinde, Mardin'de, Siirt'te P K K'lılar. Sizde güç ve caydırıcılık görsünler. Tam otomatik silahlar, kararlılık, zindelik, değil mi? E, ataklık, e, müthiş bir bedeni kuvvet, e, nişancılık, her yönden. E adam o zaman der ki ya baş edilmez bunlarla der, vazgeçer. Ama korkaklık göstertirsen, ürkeklik, zavallılık göstertirsen, tir tir titrersen ayetin zıttını yapmış oluyorsun. Çünkü Allah diyor ki bak sizde bir güç ve caydırıcılık görsünler. E sen ne yapıyorsun? Sende korkaklık, ürkeklik, saklanma ruhu, sığınma ruhu ve acizlik ruhu var. E o zaman küfrü sen azdırırsın. E P K K'da azıyor o zaman.
Ama askerin, polisin aslan gibi gösterisini gördüğünde, silahlarını gördüğünde bambaşka bir ruha giriyor, korkuyorlar. Bu sefer mağaraların en dip kısmına kadar kaçıyor. O üstüne de saman yığıyor. Acıktığında da oradan biraz yiyor. Öyle bir kafaya giriyorlar. Bir sure indirildiğinde onların bazısı bu hanginizin imanını artırdı der. Kur'an bazı insanları dinden çıkarır. Mümin hidayet ehlinde imanını pekiştirir. O bir mucizesidir Kur'an'ın. Bak adam diyor ki hanginizin imanını artırdı? Sapıtmış adam sure inince. Ancak iman edenlere gelince onlar özel bir topluluk. Onların imanını artırmıştır. Bak onlarda da etkisi bu şekilde oluyor. Onun imanını kaybetmesine sebep oluyor. Onun da imanını artırmasına sebep oluyor. Kur'an'ın mucizesi. Ve onlar müjdeleşmektedirler. <clears throat> İttihat İslam'da Mehdi ile, İsa Aleyhisselam'ın inişiyle, cennetle. Peygamberim ne diyor? Mehdi ile müjdelenin. E demek ki bir müjde unsuru. İsa Mesih ile müjdeleniyoruz. Mehdi ile müjdeleniyoruz. İttihat İslam'la müjdeleniyoruz. Ama korkak adamlar, onlar da müjde olmuyor. Sadece korku. Sadece panik. Gerçekten, bak Cenab-ı Hak, gün, e, Cenab-ı Allah diyor ki, gerçekten gece ile gündüzün ard arda gelişinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde korkup sakınan bir topluluk için elbette ayetler vardır. Gök incelendiğinde insanları müthiş bir Allah korkusu ve Allah hayranlık sarıyor. O intizam ve o mükemmelliği gördüğünde, her kim olursa olsun benim gördüğüm böyle. Yani hatta imansızlarda da ben bunu gördüm. Adamı bayağı sarsıyor gök. Yerde de insanların e, geliştirdiği teknolojiyle bu daha da şu an mükemmel hale geldi. Böcekler, hücrenin yapısı, bitkiler, insanın vücudundaki harikalar incelendiğinde her bilim adamı mutlaka iman ediyor. Kur'an o iman hakikatlerine dikkat çekmiş Cenab-ı Allah. Bu iman hakikatlerini gördüğünüzde, bilimsel olarak incelediğinizde imanınız pekişir diyor Cenab-ı Allah. Coşkulu bir imana sahip olursunuz diyor.